Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kapıyı kapatacağım. Tamam arkadaşlar. Ee, mesela şey Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta size bir mod tanıtacağım arkadaşlar. Seveceğiniz bir mod. Gerçekten. Köylü çalıştırma modu arkadaşlar. Modun adı. Ben şurada bir ev yapma yaptığımız için ortalık yerle bir oldu. Şimdi köylü çalıştırma modu tanıtacağız. Sabah tamam. Şimdi arkadaşlar köylüyü alalım şuradan. Ben de başka mod, başka mod yüklü olduğu için e, bazı şeyleri görebilirsiniz. Mesela bunlar. Şunlar falan. Başka modlar onlar. Köylü köylü doğurduğumuzda arkadaşlar artık yani daha tipli bir şey çıkıyor. Öyle salak salak tip çıkmıyor. Elleri kolları bağlı tip çıkmıyor. Bu tip çıkıyor. Treat bunun şeysidir. E, envanteri. Burada da verebileceğiniz görevler var. Bence en eksik olan şey evci, ev yapan şey köylü ama o yok. Eklemişler nedense bilmiyorum. Şimdi bunu nasıl verebiliriz bunları? Ben buna bir şey veremem. Buna bir ev olması lazım. Ev olması lazım. Bir tane ev yapayım. Ben niye uğraşıyorum diye. Başka modların ya yardımıyla bir tane ev yaparım yani.
Ödev olsun. Şimdi bu nasıl buraya gelecek? Böyle itleyerek falan çok uzun olur değil mi? Buna sağ tıklıyoruz. Follow me dediğinizde sizi takip eder. Ne yapıyorsun orada? Gel. Ne yapıyorsun? Evin yanına kadar götürdüm. Şu içeriye koyun. Bunu burada bırakın. Buraya da arkadaşlar tabela. Bundan. Bir de ne koymak istiyoruz mesela? Oduncu. Oduncu demir baltanın simgesi. Şimdi koyuyoruz. Best Professional ve Jumper, yani oduncu geliyor. Böyle bir kıyafeti var. Kıyafet, kıyafet. Şimdi Treat'ten bu balta istiyor tabii ki de. Baltamızı koyuyoruz. Tabii ki de şey olabilir. Zırh falan da giydirebilirsiniz şöyle. Şöyle zırh falan girebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar buna mesela tahta attım. Ve şuradan bir kask attım. Bunları alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldı. Mesela bunu da aldı ve odun nerede diyeceksin? Odun da tam burada. Şimdi bu ağaçların yerini bilmiyor arkadaşlar. Buna ağaçların yerini göstereceğiz. Ağaçların yeri o tarafta. Evet. Nasıl ineceğiz peki? Köylü ilmeği bulmuşsa köylü şuradan indirmek biraz sıkıntı olabilir. Ama benim güzel bir taktiğim var. Ya. Şuralarda cehennem taşları koyarız. Şöyle şuralarda cehennem taşları koyduk mu?
Nerede? Ya, yaktık lan. Şöyle yakalım. Bu şey olmasın. Bu donmasın diye yakıyorum. Şuralardan donabilir. Şuraya da birlikler oluşturalım. Evet. Şimdi köylümüz nerede? Burada. Ama köylü iniyor zaten. Gel. Bakalım gel. Gel. Niye gelmiyor ne oğlum? Az kaldı. Yeşilliğe vardık sayılır. Hop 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 hop. İndik suyu kullanmadan. Köylü gelsene. Tamam. Şöyle geliyor. Ve şunları ağaçların yanına bırakıyoruz. Hmm. Gel. Kaç dakika oldu? Ee, bir dakika olmuş. Neyse. Ne işte. Buraya bırakıyoruz. Gelsene. Hı. Şimdi arkadaşlar bu burada kazıyor kendi kendine. Bakalım. Şu ağaca bakın. Kazıyor. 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 Bu ağaç bitti. Arkadaşlar. Şunu kazıyor. İşte böyle. Ee, arkadaşlar. Aman bismillah. Şimdi, şimdi. Hoppa hoppa hoppa. Orada can çekeriz.
Şimdi arkadaşlar hepsini göstermeyeceğim. Şimdi nasıl bir şeyleri var? Şimdi bundan başka ne ekleyebiliyoruz? Give nickname, yani bunun adı Mahmut olsun. İşte envanter burası. Neler var? Lumberjack'ı yaptık. Oduncu, madenci, çiftçi, ee, adı ne? Savaşçı, okçu. Bunlar var. Ee, mod bu şekildeydi. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Eğer bir sıkıntı gelmezse dediğim gibi bu kanaldan yapmaya başlayacağız. Çünkü kanalın ismiyle bir sıkıntı var. Ben ee, başka bir şey yapmıştım kanalın ismini. Ama
Gel kahvaltı.
ama bilmiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.